Değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yeni bir videoma. Bugünkü videomuzun konusu E Devlet üzerinden emeklilik başvurusu nasıl yapılır onu göstereceğim sizlere. Kimler başvurabilir? E Y T hakkı kazanmış arkadaşlar başvurabilir. Normal prim gün şartını tamamlamış, yaş akdini tamamlamış arkadaşlar, yani emeklilik maaşı almaya hak kazanan arkadaşlar başvuru yapabilir. Yani sistem her ikisi üzerinden de aynı şekilde ilerliyor. Öncelikle Google üzerinden E-Devlet'e giriyoruz. Girdikten sonra aşağıdaki arama boşluğuna emeklilik yazıyoruz. Emekli yazınca zaten çıkıyor. Üçüncü madde olan, belki sizde farklı bir madde de çıkar. Gelir aylık ödenek talep belgesinin verilmesi diye bir madde var. Oraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra T C kimlik numaranız çıkacak. Onunla ilgili diyor ki numaralı kişiye ait harici bir talep bu kaydı bulunmamaktadır diyor. Yani yeni bir talep açmamız gerekiyor. Bunu da nereden yapıyoruz? Sağ üst başvuru, yeni başvuru kısmı var. Oraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra tahsis talep türü diyor. Tahsis talep türü dediği, yani ne gibi bir aylığa bağlanmak istiyoruz onu seçin diyor. İşte sürekli iş göremezlik, malul aylığı, yaşlı toptan ödemesi vesaire ölüm aylığı gibi. Biz burada emeklilik e, maaşı yaşlılık aylığıdır. Onu seçiyoruz. Ondan sonra sigortalı türünü seçiyoruz. Bağkurluysak dört B Bağkur, sigortalıysak dört A S S K'yı seçiyoruz. Seçtikten sonra burada başvuru kısmı var. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Eğer bir iş yerinde çalışıyor iseniz, bakın buna defaatle tekrar etmek istiyorum. Eğer bir iş yerinde çalışıyor iseniz buradan sonrasına ilerleyemeyeceksiniz. Çünkü S S K sistem sizi ilerlemesine izin vermiyor. Önce diyor ki gidin iş yerinizden çıkışınızı verin. Muhasebecinize gideceksiniz. Emeklilik akdinizin doldurduğunun koduyla emekli muhasebeciniz biliyor onu. Yani bu arkadaş işte şartları tamamlamış, emeklilik koduyla çıkışını veriyoruz diye size çıkış verecek. Ondan sonra siz başvuru yapabilirsiniz. Yoksa size ekran ilerletmeyecek. Hata verecek. Diyecek ki çıkışınız olmadığı için ilerleyemezsiniz diyecek ki şu an olduğu gibi bizde o, o ekranı verecek. Ondan sonra zaten ekran farklı bir ekran gelmiyor. Ben şimdi başvuru diyorsunuz. Buradan sonra devam ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi tarafından işten ayrılış bilgisi kurumumuza verilmeden tahsis talebinde bulunamazsınız. Lütfen iş yerinize müracaat edin diyor. Eğer e, çıkışınızı verdiyseniz veyahut diğer arkadaşlar için söyleyeyim. Normal e, iş yerinden çıkmış olan zamanında, yani sigortası bir şekilde bekleyen arkadaşlar da bu hata gelmeyecek. Ne gelecek? Burada bilgilerinizin olduğu bir kısım gelecek. İşte ev adresiniz, T C kimlik numaranız, isminiz, soy isminiz. Oradan sizden bir banka seçmenizi isteyecek. Sadece hangi bankaya yatacağını, bankanın şubesi vesairesi önemli değil. Sadece hangi bankaya yatacağını sadece seçmek adına bankanın ismi, Ziraat, Vakıf, İş Bankası, herhangi bir banka. Onun ismini seçeceksiniz. Atıyorum Ziraat Bankası'nı seçtiniz, devam ediyorsunuz. Aşağıya bir geçerli bir telefon numarası giriyorsunuz. Bir de e-mail adresi giriyorsunuz. Ondan sonra başvuru diyorsunuz. İşleminiz bitiyor. Herhangi bir başka bir şekilde başka bir işlem yapmıyorsunuz.
Şimdi şöyle arkadaşlar var. Belirli bir kısım bağkur e, primleri olan, belirli bir kısım da S S K e, günleri olan, yani son üç buçuk senesini, dört senesini S S K'da geçirmiş olan arkadaşlar var. Bunlar ise şöyle bir yol izlemesi gerekiyor emeklilik başvurusu yapmadan önce. Yine E-Devlet üzerinden e, hizmet akdi birleştirme kısmı var. Hizmet akdi birleştirme. Giriyorlar, öncelikle hizmet akdi birleştirme başvurusu yapıyorlar. Yani dört A ile dört B sigorta bağkur varsa bu ikisini birleştirme başvurusu yapıyorlar. Ondan sonra tekrardan bu sayfaya gelip emeklilik yaşlılık aylığı başvurusunda bulunup işlemi bitiriyorlar ve süreci beklemeye başlıyorlar. S S K ile görüştüm ben. Yaklaşık yani atıyorum Mart'ın üçünde başvurduysanız Nisan'ın üçüne kadar işlemlerin sonuçlanması, yani bir ay, önümüzdeki bir ay sonuçta sonuçlanması gibi bir süre zarfı verdiler. Ha bilmiyorum, belki şu an iki buçuk milyon kişi başvuru yapacak, sistem yoğunluğu vesaire, artık bir ayda mı sonuçlanır, e, on günde mi sonuçlanır bilmem. Yani e, bakanlığın da açıkladığına göre Nisan'da aylık alabilirsiniz dediğine göre hızlı sonuçlanacak. Yani bir an önce başvurmakta fayda var. E, iş yerinizde ayrılıp ondan sonra başvuracaksınız çalışan arkadaşlar için diyorum. E, hepinize hayırlı emeklilikler diliyorum. Kalın sağlıcakla. Lütfen videoyu beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı, eğer kafanıza takılan sorular varsa da onları bana yorumlarda sormayı e, unutmayın. Allah'a emanet olun. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Hayırlı günler.